Değerli hocalarım, kıymetli katılımcılar, Uluslararası Mahiyet ve Hakikat Bağlamında Vahiy Olgusu Sempozyumumuzun tüm oturumları tamamlanmıştır. Birbirinden değerli araştırmalarla sempozyumumuza katkı sunan tüm katılımcılara ilgi ve alakalarından dolayı şükranlarımızı arz ediyoruz. Kusurlarımız ve aksaklıklarımızdan da ötürü affınıza sığınıyoruz. Sempozyumumuzun gerek muhtevası, gerekse icrasıyla ilgili teklif ve değerlendirmelerinizi paylaştığımız linkler üzerinden de bizlere iletmenizi istirham ederiz. Ben sözü burada Tertip Komitesi Başkanımız, Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Ramazan Altıntaş Hocama bırakıyorum. Kendileri sempozyum kapanış bildirgesini takdim edeceklerdir. Buyurunuz hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok değerli katılımcılar, değerli hocalarım, şu akşam vaktinde hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Uluslararası Mahiyet ve Hakikat bağlamında Vahiy Olgusu Sempozyumu sonuç bildirgesini okuyorum. on yedi on sekiz Mart iki bin yirmi iki tarihlerinde Selçuk Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi'nde Mahiyet ve Hakikat bağlamında Vahiy Olgusu Sempozyumu tamamlanmıştır. Gerek destekleyen kurum ve şahıslar, gerek katılımcılar ve misafirler açısından sempozyuma yönelik beklentimizin üstünde bir ilgi ve alakayı müşahede ettiğimizi belirtmeliyiz. Sempozyumumuza gösterilen bu teveccüh, ele alınan konunun nedenli önemli olduğunu da bir kez daha göstermiştir. Pandemi süreci sebebiyle hasret kaldığımız ilmi ve sıcak ortamlara böylesi önemli bir organizasyonla kavuşmak bizleri daha da mutlu etmiştir. Bu vesileyle sempozyuma katkı sunan ve iştirak eden hocalarımıza ve genç araştırmacılara teşekkür ederiz. Özellikle bu değerli program organizasyonunda emeği geçen tüm hocalarımızı özverili çalışmalarından ötürü tebrik ederiz.
Değerli katılımcılar, iki gün süren sempozyumumuzda bir kısmı yüz yüze, bir kısmı da online olmak üzere yurt içinden ve Malezya, Güney Afrika, Mısır, Özbekistan, Kırgızistan ve Cezayir gibi yurt dışından akademisyenler ve araştırmacılar yüz yirmi beş bildiri sunmuşlardır. Sempozyumumuza konuya ilgi duyan ve konu ile ilgili araştırma yapmakta olan katılımlar, katılımcılar da dinleyici olarak iştirak etmişlerdir. Açılış, protokol konuşmaları ve Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Sayın Doktor Burhan İşleyen'in Vahiy Sünnet İlişkisi başlıklı konferansıyla başlayan sempozyumumuzda özetle şu konuları içeren tebliğler sunulmuştur. Vahyin anlamı, mahiyeti ve intikali, çeşitli mezhep, fırka ve figürlerin vahiy algısı, çağdaş İslam düşünürlerinin vahiy algısı, İslam ve diğer dinlerdeki vahiy algıları, vahiy okuma biçimleri, vahiy sünnet ilişkisi, ilham, vehbi ilim ve vahiy ilişkisi, vahiy din ilişkisi, vahiy din dili ilişkisi, akıl, olgu, vahiy ilişkisi, vahiy telakkileri, vahiy metlu, vahyi gayrimetlu, felsefi açıdan vahiy, İslam kelamcılarının vahiy anlayışı, itikadi meseleler ve vahiy, kelam, fıkıh, dil, kıraat ve tefsir ilimlerinde vahiy konusu, edebi literatürde vahiy temalı konular. Bu başlıklar çerçevesinde gerçekleştirilen tebliğlerde bir bütün olarak şu tespit, teklif ve mülahazalar sunulmuştur. İslam dünyasında vahiy olgusu, akıl nakil ilişkisi, hüsün kubuh meselesi, kelam sıfatının mahiyeti, kelam-ı nefsi, kelam-ı lafzi ayrımı gibi bahislerle daima gündemde olmuştur. İbadet dili ve icaz meselesi gibi konularda da zaman zaman vahyin mahiyetine dair mülahazalar serdedilmiştir. Arayış dönemine girildiğinden bu yana ise İslam dünyasında vahiy olgusuna dair tartışmalar ve farklı yaklaşımlar tekrar canlılık kazanmıştır. Naslarda vahyin mahiyeti ve intikaline dair çeşitli ifade, kavram ve betimlemeler bulunmaktadır. Vahiy, Allah Teala ile Hazreti Peygamber Aleyhisselam arasında gerçekleşen özel bir iletişim olduğundan vahyin dili, intikal süreci ve mahiyeti konusunda farklı rivayetler ve görüşler zuhur etmiştir.
Kelam, felsefe ve tasavvuf geleneğinde çeşitli vahiy tasavvurları ortaya çıkmıştır. Vahyin mahiyetine dair tartışmalar ve incelemeler günümüzde de hala devam etmektedir. Naslarda vahyin ontolojik mahiyetinden ziyade Allah-insan iletişimine ve bu iletişimin önemine vurgu yapıldığı görülmektedir. Vahyin mahiyeti İslam telakkisine doğrudan etki etme potansiyeline sahiptir ve bu açıdan vahiy oldukça hassas bir konudur. Vahiy olgusunun bilimsel bir şekilde incelenmesi ne kadar önemli ise konunun deizme kapı aralayacak yahut İslam'ı sıradanlaştıracak söylemlere yol açabilecek kadar hassas bir mahiyet arz ettiği de bir o kadar önemlidir. Vahiy ile ilgili analizlerde bu hassas noktanın göz önünde bulundurulması, bilimsel tartışmalarımızın daha verimli ve sağduyulu bir zeminde yürütülmesini sağlayacaktır. Saygıdeğer katılımcılar, İslam düşüncesinde vahiy telakkisinin önemi sadece inanç esasları ile sınırlı değildir. Aynı zamanda bu telakki birey ve toplum hayatının tüm alanlarıyla çok sıkı bir irtibat halindedir. Bununla birlikte insan vahiy sayesinde Yüce Allah'ın varlığını, yeganeliğini, rehberliğini ve ona karşı sorumluluğunu öğrenmekte, bu yönüyle vahiy insan için bir terbiye sürecini ifade etmektedir. Vahyin gerçekleşme yeri ve insanlara intikal sürecine dair naslardaki ifade ve tasvirler değerlendirilirken, genelde miladi yedinci yüzyıl insan aklının, özelde ise o günkü Arapların muhayyilesi, kültürel mütearifesi, evren ve kozmolojik tasavvurlarının da göz önünde bulundurulması faydalı olacaktır. Ancak Kur'an vahyinin ve bu vahiylerdeki murad-ı ilahinin büsbütün zikredilen unsurlar çerçevesinde şekillendiğini söylemek, vahyin dönüştürücü etkisi dikkate alındığında isabetsiz ve yanıltıcı bir okuma biçimi olacaktır. Aynı zamanda bu bakış açısı Kur'an-ı Kerim'in çağlar ve coğrafyalar üstü niteliğine gölge düşürecek bir sürece de kapı aralayacaktır. Tarihselci yaklaşım son yıllarda vahyin mahiyeti ve nüzul keyfiyetini daha hararetli bir tartışma platformuna taşımıştır.
Öyle ki bu tartışmalar fıkhi hükümlerden itikadi prensiplere ve Kur'an'ın üslubuna kadar farklı alanlara uzanmıştır. Tarihselcilik tartışmaları Halkul Kur'an ve Kur'an tarihi gibi adeta tarih konusu olarak literatürde yer alan kimi meselelerin farklı bir gözle yeniden incelenmesine yol açmıştır. Her ne kadar tarihselci yaklaşım beşeri müdahaleler sonucunda tahrif ve tağyire uğrayan Tevrat ve İncil metinleri için söz konusu edilebilirse de her türlü tahrif ve tağyirden korunduğu ve kıyamete kadar da korunacağı ilahi bildirimle sabit olan Kur'an vahyi için benzer bir yaklaşımı benimsemek, tevatüren nakledile gelen bu son ilahi mesajı muharref metinler seviyesine indirgemek anlamına gelir. Vahiy ile alakalı bir başka önemli konu da vahiy sünnet ilişkisidir. Günümüzde vahiy sünnet ilişkisi yoğun bir şekilde tartışılmaktadır. Sünnetin vahiy mahsulü olup olmadığı da bizzat vahyin mahiyeti gibi ehemmiyetli bir konudur. İslam alimleri sünnetin vahiy yönünü daima göz önünde bulundurmuş ve bu kapsamda vahyi gayrimetlu, vahyi batin, vahyi hafi, şibhi vahiy gibi kavramlar geliştirmişlerdir. Alimler arasında detayda kimi farklılıklar bulunsa da sünnetin vahiy yönü ve sünnetin Kur'an'ı beyanı daima vurgulanmıştır. Unutulmamalıdır ki Hazreti Peygamber'in Kur'an'ı sözlü ve fiili olarak tebyin etmesi, muhatabı olan toplumun vahyi anlamasını, benimsemesini ve Müslümanların toplumsal bir gerçeklik olarak tarih, tarih sahnesinde yer almasını sağlamıştır. Kısaca bu hususları vurgulayan ve daha pek çok detayları barındıran tebliğler eşliğinde nitelikli bir sempozyum programı icra edilmiştir. Programın içerik ve hatıralarıyla ilim dünyasına katkı sunacağını ümit ediyoruz. Oldukça kritik ve mühim olan vahiy konusunu özel olarak ele alan programların ülkemizde yeterince ve hak ettiği ölçüde yapılmadığını hatırlatarak sempozyumun bu noktada bakir bir alanın öncüleri ve örnekleri arasında anılmasını umuyoruz.
Değerli katılımcılar, son olarak bu sempozyumun vahiy ve vahiy ile alakalı incelenmesi gereken birçok konuya ilgi duyan araştırmacılara önemli katkılar sunacağını da düşünüyoruz. Sözlerimize son verirken bizlere her türlü desteği sağlayan başta Selçuk Üniversitesi Rektörlüğümüze, bu sempozyumdaki paydaşlarımız olan Kırgızistan Oş Devlet Üniversitesi Rektörlüğü'ne, hasreten yine İlahiyat Fakültesine, İl Müftülüğümüze, Özbekistan İmam Maturidi Merkezi'ne, Selçuk Üniversitesi İmam Maturidi Uygulama ve Araştırma Merkezimize, yine özellikle hiçbir maddi ve manevi desteği esirgemeyen Konya Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza, bu sempozyumumuzun mutfağında emek veren fedakar hocalarımıza ve tüm katılımcılara tekrar teşekkür ediyor. Hepinize en içten saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Sayın Hocam, teşekkür ediyoruz. Ben de sempozyuma göstermiş oldukları ilgi ve alakadan dolayı tüm katılımcılara huzurlarınızda şükranlarımı tekrar arz ediyorum. Tebliğlerin en kısa zamanda kisve-i taba bürünmesi yönünde planlamalarımızı yaptığımızı ve e, katılımcılarla paylaşacağımızı buradan belirtmek istiyorum. Sempozyumun değerlendirmesiyle ilgili her türlü teklif ve tenkitlerinizi de gönderdiğimiz linkler üzerinden bizlere ulaştırmanızı istirham ediyor. Selam ve saygılarla oturumumuzu kapatıyorum. Allah'a emanet olunuz. Selamun Aleyküm.